Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Halit Kerem kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bomba gibi bir Memes Wars iki videosuna başlıyoruz. Halit'le çok güzel V S'ler atacağız. Ee, sağ üstte on dokuz yirmi üç yazısına bakmayın. Biz başlatmadan önce biraz oynadık, neyse. Ee, bugün sizlerle birlikte <laughs> Bugün sizlerle birlikte Memes Wars iki oynuyoruz.
biraz oynadık, biraz.
Ee, Halit mi kazanacak, ben mi kazanacağım belli değil. on beş tane on beş kişi öldüren kazanıyor. Ee, neyse oyuna devam edelim. Halit de yerini alsın.
Yerlerimizi alalım.
Ben de yerini, yerimi alayım. Bak. Hadi başlıyoruz. Yerimizi alalım. Alo.
Efendim?
Niye ses vermiyorum lan?
Hain planlarım var çünkü.
Keko şe.
Bu kanalda küfür yok desem yalan olur.
Küfür olmasın zaten. Bu eğlence kanalı. Sen niye mermi yemiyorsun? Niye niye hayvan?
Ben çünkü Matrix'im.
Hı hı.
Lan!
Sen ağacını burnunu kırarım hayvan oraya. Neredesin lan?
Hayvan oldu hayvan mı?
Yağmur yağıyor.
Evet arkadaşlar, iki kolsuz birlikte kapışırsa ne olur? Ya biraz fazla konuşmamız lazım videoda ya.
Ya bu arkadaşlar, evet.
Biraz
Arkadaşlar bu videonun başlığı şey, iki mal birbiriyle savaşıyor.
kapağında çok epik bir şey yapacağım.
Kapağını ben tasarlayayım mı la?
Olur.
Ben de görmüyorum ki.
Ben seni görüyorum ama.
Evet, boşluğu tarıyor.
<laughs> Ya bütün izleyiciler görüyor. İzleyici yok.
Belki gelir lan, öyle konuşma. Senin kanalını da büyüteceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Şimdi işinden laciverti boyadım.
Sen mi boyadın, ben mi boyadım? Sen boyadın.
E ben boyadım.
Bu arada saymadık. Sen beş mi oldun?
Ben altı oldum, sen dört.
Vay.
Lan lan lan. Ya nişan alamıyorum.
Olduğu yerde olduğu yerde a, olduğu yerde duran Halit. Arkadaşlar şuradan Halit'e bir bomba yolluyor. Öldürdü beni.
Arkadaşlar sniper de iyiyimdir.
Sniper almış. Bastı.
Pezevenk mi dedi arkadaşlar bana.
Svenk dedim lan.
altı altı.
Beyler hile açmış.
Lan oğlum bir sniper tek atıyor işte.
Şimdi ağzına vurdum seni.
Ya bak ya, adam ağzına vurdum senin dediği gibi turbo yapıyor. Oğlum mermi beş yüz bin tane attın lan.
Ben kaç tane attım sence gerizekalı?
altı yüz.
Lan hile açmış.
Ya <laughs> direkt hileye zaten.
Arkadaşlar bana hile açmış. Benim Roblox'ta açtığım. Ha, o videoya ulaşmak istiyorsanız Halit'in kanalına gidip ulaşabilirsiniz.
Tıt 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 tıt.
Ağla.
Zaten bu videoyu benim kanalımda izleyecekler. İpimiz.
Halit'in kanalına. Bir dursana bir dursana. Açıklama yaptım. Geldik. Evet arkadaşlar, diğer dediğim videoyu izlemek istiyorsanız Halit'in kanalına gidebilirsiniz. Efsane komik bir video oldu. Ağla çikolatasına yarıştık. Ee, bu kadar. Yenildim. Halit'e ağla çikolatası almak zorundayım.
Evet.
Ya da almam.
Alacaksın lan.
Neyse beş saniye sonra bak.
Lan lan lan. Oğlum bak ya, beni kandırıyorsun işte.
Ne kandırması? Açıklamayı yap.
Açıklamayı yaptığı gibi başladı adam.
Bir canım var zaten.
Lan bir canım var lan, bir canım var.
Sence benim kaç canım var gerizekalı?
beş yüz altmış.
Git.
Lan ikisi...
Gitmiyordu. Siktir git.
Bu da yedi.
Dur.
Durmam.
Durmayacaksan tamam, okey.
Lan bir canım var. Gerçekten bir canım var.
Ve ben de kolsuz olarak seni vuran. E uçma olmasın lan. Uçma çok zor.
Tamam.
Yarıya indirdim canını arkadaşlar.
Ölmüyor arkadaş. Niye ölmüyor? Çok iyi hile.
<laughs> Ya bak ya. Zıplıyor. Ben de zıplarım.
Yapıyorum lan ben.
Lan lan. Lan.
Putay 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 putay. Lan nereye gitti?
La oğlum bunlar neden hep böyle aralıklı? Bak ya. Adını bir de Brazil koymuş.
Yiğit yedi.
Gören de Brezilyalı sanacak.
Brezilyalıyım.
Ay arkadaşlar kanka şey gibi oldu.
Sambacıyım ben dost.
Ben Güney Koreliyim diyen Vanlı kızlar.
Ben Güney Koreliyim diyen Suriyeli.
<laughs> E bir de şey diyenler var oğlum. Türk olmayı hiç sevmiyorum. Güney Koreli olsaydım keşke. Tipini şey.
Ha yere in la, uçma yok dedik, adam uçuyor.
La sen nasıl çıktın o kuleye o zaman?
Kuleye çıkmak için uçtum sadece. Gitmek için değil.
Ulan bak. Yüz yüze çatışmalar. Zıp zıp.
Halit biz onda bitirek la, on beş çok uzun sürecek. Benim kayıt yarım saate gitti.
Oğlum sekiz oldum ben. iki tane öldürürsem seni. Bitiyor.
Kanka bu arada ben iki kaydı da aldım, haberin olsun.
Hmm. Sana video çıktı.
Birini ben birini ben seslendireceğim.
Arkadaşlar.
Diğerini sana atacağım kanka, sen de girip seslendir.
Arkadaşlar bu arada kapak fotoğrafına o kadar uğraşıyoruz ki.
Harbi lan. Ha, arkadaşlar şaka yapıyoruz. Aslında hiç uğraşmıyoruz. Uğraşıyoruz.
Uğraşıyoruz oğlum.
Yalnız sen dokuzsun gene.
Gözleri.
Arkadaşlar Halit bana gene saplıyor.
<laughs> Sen sekiz misin?
Ben de dokuz oldum lan.
Nara oğlum. Hadi lan öldüreceğim.
Oğlum
Öl geber. Geber lan.
biz uçma yok dedik anasını satayım.
Ha ya. Uçarak vuruyoruz.
Kankamın uçmadığım dediği pozisyon.
<laughs> Geliyorum yukarıdan.
Döndüm özüne. Bulululululu. Lan bir buçuk canım.
Hadi lan. Hadi lan. Yes be.
on beş kanka, neyine seviniyor?
Ya, ya git lan. on dedin.
Hayır, ona uzat, ona çevirelim mi? Çok uzun sürer dedim.
Evet dedim. Olur dedim.
Ayrıca kanalın sahibi sensin lan. Ayrıca kanalın sahibi sensin.
Kanalın sahibi benim. Tam videonun kapanışını yapalım hadi.
Gel.
Ya tam dur, bug'da benimki. Heh.
Ee, bomba bir
Evet arkadaşlar, bu- bugün çok güzel bir video oldu. Çok keyifliydi. Ama Alperen şimdi kurnazlık yapıyor. Ee,
arkadaşlar.
buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkürler. Ee,
Buraya kadar herkese, buraya kadar izleyen herkes yorumlara ee, tavuk yazsın.
otuz bir yazsın.
Tavuk yazsın.
Bak ya, terbiyesizi görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, tavuk yazsın.
Hayır arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, tavuk yazmayanı öldürüyorum.
Ben de yazacağım. Ee, tabii kendiminkini sabitleyeceğim. Bu hıyarınkini sabitlemem. <laughs> Lan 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 adam kesiyor lan. Neyse arkadaşlar, siz kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.